Birlikte CUPHEAD animasyonu yapıyoruz. Dın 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 dın. Ve başlıyoruz. Başlayamıyoruz. Ya. Hayır, sesi var bunun, bir saniye. Yapmayın lan şunu. Ah, vay be Cuphead. Bu iş saptırdı. Bence de. Bence bir şeyler içmeliyiz. Bence de bir şeyler içmeliyiz. Buldum. Ne? Seni içeceğim. Seni içeceğim. Hayır. Seni içeceğim. Beni içemezsin. Neden ama? Çünkü burada ne olduğunu bilmiyorum işte. Kahve işte, bilmiyorum yani ne olduğunu, anladın mı? Başka bir şeyler de olabilir. Mesela beyin sıvısı. <laughs> Ya tamam, seni içemiyorsam kendimi içerim ben de. Lütfen bunu yapma. Allah Allah. Yalnız bunun tadı bayağı güzel. Hayır ya.
Eşi günlerdir onu arıyordu.
Ha, bak kendim içtim ve hiçbir şey olmadı.
Bulundu.
Hadi bakalım ne oldu? Hadi sen de kendini işte ferahla.
3 Nisan sabahı figüranlık yaptığı dizinin çekimlerine gidiyorum diye çıktığı evine bir daha dönmedi 44 yaşındaki İhsan Okşan. Kaybolduğu tarihten bir süre önce bulunduğunu öğrenen bu durumdan büyük endişe yaşıyor.
Mal beni canlandırsana. Aptal olduğunu söyle. Hayır. İyi tamam, ben gerizekalı. Hehe tamam. Al. Gerizekalı. Harbiden bu güzelmiş. Ben bunu gitmeye devam edeceğim.
Yayınımıza bağlanan bir izleyicimiz kumar zaafı olduğunu ileri sürdüğü 44 yaşındaki adamı gördüğünü söyledi.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Güzel bir Cuphead animasyonu oldu bence. Hadi bay bay.